Merhaba, Günlük Dilde İngilizce isimli bölümde yine sizlerle birlikteyiz. Selamlaşma üzerine çalışıyorduk en son. Basit selamlaşma kalıpları üzerinde durmuştuk. Şimdi conversation, örnek selamlaşma diyalogları üzerinde biraz daha pratik yapmak istiyorum. Şimdi sizlere talkenglish.com isimli web sitesinden aldığım Greeting Example Conversations isimli bölümü seslendirmeye çalışacağım. İki kişinin selamlaşma diyaloglarından oluşuyor bu bölüm. Her bir bölümden sonra Türkçe çevirisini de sizler için yapacağım. Hi, my name is Steve. It's nice to meet you. Merhaba, benim adım Steve. Tanıştığımıza memnun oldum. I'm Jack. It's a pleasure to meet you, Steve. Benim adım Jack. Ben de tanıştığıma memnun oldum. What do you do for a living, Jack? Ne iş yapıyorsun, Jack? I work at the bank. Bankada çalışıyorum. İkinci diyalog. What is your name? İsmin ne? Jackson. What was that again? Tekrarlar mısın? Üçüncü diyalog. Hey John, how have you been? Merhaba John, nasılsın? What a surprise. I haven't seen you in a long time. How have you been? Ne güzel bir sürpriz. Seni uzun zamandır görmemiştim. Sen nasılsın? I'm doing very well. How about you? Gayet iyiyim. Peki ya sen? I finally have some free time. I just finished taking a big exam and I'm so relieved that I'm done with it. Nihayet biraz boş vaktim olabildi. Daha yeni bir sınavı atlattım ve bitirdiğim için rahatladım. Hi Nancy, dördüncü diyalog. What have you been up to? Merhaba Nancy. Ne var ne yok? The same old, the same old, or the same as usual. How about you? Bildiğin gibi hep aynı. Peki ya sen? I'm pretty busy at work these days, but otherwise everything is great. İş yerinde biraz yoğunum ama onun dışında her şey yolunda. Son diyalog. Andy, it's been a long time. How are you, man? Andy, uzun zaman oldu. Nasılsın? What a surprise. I haven't seen you in a long time. How have you been? Ne güzel bir sürpriz. Uzun zamandır seni görmemiştim. Sen nasılsın? Do you come to this restaurant often? Bu restorana sık sık gelir misin? I have been here a couple of times, but I don't come on a regular basis. Burada birkaç kez bulundum ama düzenli olarak geldiğim söylenemez. Evet. Şimdi Az önceki diyalogları tekrarlayacağız. Bu kez arada İngilizce çeviri yapmayacağım. İki kişi arda arda konuşuyormuş gibi seslendireceğim. Sizler de talkenglish.com sitesine girip Greetings kısmından Interactive Practice bölümünden aynı şekilde tekrarlayarak pratik yapma imkanı bulabilirsiniz. Evet, birinci diyalog. Hi, how are you doing? I'm doing great. How about you? Not too bad. Do you come to this restaurant often? I've been here a couple of times, but I don't come on a regular basis. What have you been up to? I'm pretty busy at work these days, but otherwise everything is great. Well, have a good evening. You too. İkinci diyalog. It's nice to meet you. My name is Jack. I'm Steve. It's a pleasure to meet you. What was your name again? Steve. So, Steve, what do you do for a living? I work at the public library. How about you? I'm a university student. That's great. It was nice meeting you. Yeah, it was a pleasure meeting you. Üçüncü diyalog. Hey Jack, it's good to see you. Wow, how long has it been? It seems like more than a year. I'm doing pretty well. How about you? Not too bad. What movie did you come to see? I came here to see Matrix Revolutions. How about you? I'm going to watch Finding Nemo. Evet, böylelikle selamlaşma diyaloglarının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizler de ilk defa tanıştığınız veya selamlaşmak için yaklaştığınız birisine bu kalıpları rahatlıkla kullanarak İngilizcenizi geliştirme adına bir adım atabilirsiniz. Yine dediğim gibi talkenglish.com sitesinden faydalanmıştık bu ders için.